Trabzonspor tribünlerinde açılan Abdullah Avcı'nın sırtındaki tüfeğin namlusuna bir kanaryanın yerleştirildiği pankartı gördüğünüzde ne hissettiniz?
Bu harika bir yaratıcılık örneği. Trabzonspor taraftarının bize ne kadar yaratıcı olduğunu gösteriyor. Yani kimin aklına gelirdi bu ya? Bir düşünün. Bizim teknik direktörümüzün ismi Abdullah, soyadı Avcı. Bir pankart hazırlayalım. Nasıl hazırlayalım bu pankartı? Buldum buldum. Sırtına bir av tüfeği takalım. Üstüne de bir kanarya konduralım. Yani bu harika bir yaratıcılık örneği söylerim yani. Bundan tabii diğer takım taraftarlarının da feyz alması lazım. Mesela Giresunspor mesela. Gelecek sene Fenerbahçe Giresun'a gittiğinde Giresunspor taraftarı kocaman bir pankart hazırlamalı. Bir kel kafa resmi koymalı oraya. Üstüne de bir kanarya kondurmalı. Böyle bir yaratıcılık örneği ancak Trabzon'da olur. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Yine birçok devlet bakanı ve bürokratı Trabzonspor maçı öncesinde tribünlerde gördüğümüz bir fotoğraf sosyal medyaya düştü. Trabzonspor şampiyonluğunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dün sosyal medyada yansıyan o fotoğrafın bence maşallah var. Adeta Rönesans tablosu gibiydi. Biraz yakın tarihte olanları birlikte hatırlayalım. Biraz zihin jimnastiği yapalım isterseniz. 2006 yılında devlet bankaları, belediyeler ve devlet iş yapan özel kurumların Trabzonspor stadından loca alarak kulübe kaynak aktardı. 2018-2019 yılında Trabzonspor UEFA'dan finansal fair play'den ceza alacakken devletin örtülü ödenek üzerinden kulübe para aktarıp yardım ettiği iddiaları bütün basında geniş yer bulmuştu. 2020 yılının Ekim ayında Ahmet Ağaoğlu ve ekibinin TFF'ye Nihat Özdemir'le yaptığı şok toplantı sonrasında verdiği röportajda 4 defa MHK başkanları değişti ama sonuç aynı. Burada önemli olan MHK başkanlarını değiştirmek değil, hakemler içerisinde örgütlenmiş yapının değişmesi mesajını vererek bu sene yapılan hakem operasyonunda zeminini hazırladığını biliyoruz. Özetle o resim 4 yıllık bir çalışmanın ürünü. Ve o resimde eksik parçalar var. Keşke Nihat Özdemir, Ali Şansalan ve Yaşar Kemal Uğurlu da o fotoğrafta olsaydı da bu başarının mimarlarını tam olarak görüp kucaklayabilseydik.
Emekleri çok büyük. Bu şampiyonluk için çok çalıştılar. Örtülü ödenekten verildiği iddia edilen paralardan tut işte sahada, stadda yapılanlar, göz yumulanlar falan. Hani uzun süredir çalışıyorlar. Nihayet çalışmaları, çabaları meyve verdi. Trabzonspor'u şampiyon olarak atayabildiler. En çok onlar sevinecek, en çok onlar kutlayacak tabii ki. Çok normal. O fotoğraftaki devlet bakanı, bürokratların her birinin en az herhangi bir Trabzonspor oyuncu kadar katkısı var bu şampiyonlukta. Onlar sevinecek en çok. Onlar en çok bu kutlamalarda yer alacaklar. Hakları çünkü hak ettiler yani.
Bundan sonraki Trabzonspor maçlarına bence devletin diğer kurumlarının temsilcileri de gitmeli. Devlet Su İşleri, Diyanet İşleri Başkanlığı, Çocuk Esirgeme Kurumu, bunların hepsi Trabzon tribünlerinde yerlerini almalı.
Trabzon bu desteği hissetmeli. Başka türlü şampiyon olamıyor adamlar. Lütfen. Ben buradan devlete bir çağrı yapıyorum. Teşekkür ederim.
Trabzonspor taraftarının birazcık aşırıya kaçan şampiyonluk sevinci için federasyon tarafından nasıl bir yaptırım bekliyorsunuz?
Beyler biraz hafızalarımızı tazeleyelim isterseniz. Eylül 2013'te Olimpiyat Stadı'nda oynanan Beşiktaş Galatasaray derbisinin son dakikalarında Beşiktaş taraftarı sahaya girmiş. Benzer taraftar olaylarını yaşamıştık ve o maçtan sonra Türkiye Futbol Federasyonu maçı tatil etmiş ve Beşiktaş'ı hükmen mağlup saymıştı. Peki dün ne oldu?
Federasyon bitiş düdüğüyle birlikte şampiyonluk kutlaması yaptı. Türkiye Futbol Federasyonu. Ya bir durun, bir nefes alın arkadaş. Ya her şeyden evvel sizin bir defa elinizde bir başvuru var. Beşiktaş size başvuru yapmış. Trabzonspor'da oynadığı maçın iptali yeniden oynanmasıyla alakalı olarak. Sen daha o başvuruya cevap vermişsin. Nasıl şampiyonluk kutlayabiliyorsun?
Maç bitmeden Trabzonspor taraftarı sahaya girdi. Şampiyonluk kutlamaya başladı. Bırakın kutlamayı. Antalyaspor kalecisi Boffin'e fiziksel saldırıda bulundu. Hatta babanın bir tanesi korner direğini söktü. Tekrar geri getirip yerine taktı. Şartlar böyleyken biz de maçın acaba tekrar edilip edilmeyeceğini ya da Trabzonspor'un hükmen mağlup olup olmayacağını kendi aramızda değerlendirirken daha maç bitmeden Türkiye Futbol Federasyonu Trabzonspor'un şampiyonluğunu kutladı.
Herkese de çağırın bundan sonra. Bütün taraftar gruplarına, bütün takımlara. Hani herhangi bir maç kendi evinizde istediğiniz gibi gitmiyorsa ya da ne bileyim tribünde canınız sıkıldı belki oyuncular oynamıyor falan. Hiç çekinmeyin abi, birkaç yüz kişi falan böyle sahaya girin, oyuncuları bir tokatlayın, hakemi bir dürtükleyin falan böyle. 5-6 dakika takılın dolanın ortalıkta, çıkın ondan sonra yeniden tribüne. Maç devam etsin, bir hani açıp kapatın maçı. Kendine gelsin oyuncular falan. İstediğiniz gibi olur ondan sonrası için. Nasıl olsa cezası yok yani.
Burada ağır tahrik söz konusu. Antalyaspor kalecisi Trabzonspor taraftarını tahrik etmiştir. Sen öyle Trabzon'a gidip kaleye gelen topları kurtaramazsın. Bu kabul edilebilir bir şey değildir. Bu ağır tahrikten dolayı ben Boffin'e en az 3 maç ceza verileceğini tahmin ediyorum.
Trabzonspor'un tüm mahkeme kararlarını hiçe sayarak 2010-2011 şampiyonu olduklarını iddia eden açıklamaları Fenerbahçe-Trabzonspor arasındaki husumeti sizce nasıl etkiliyor?
Bakın bu konu çok hassas. Şampiyonun kupası müzesinde olur dedik, anlatamadık. Sürecin başından beri bu bir FETÖ kumpasıdır dedik, yine anlatamadık. Tamam biz anlatamadık. Mahkeme, Yargıtay resmi kararlarla evet bu FETÖ kumpasıdır dedi. Onlar da anlatamadılar. UEFA'ya, FIFA'ya kasa gittiler.
Geçen gün eve geliyorum. Bir baktım bizim komşu yeni bir araba almış. Cillop gibi bir Range Rover. Ulan dedim ben bu arabayı istiyorum. Tamam adam çalışmış, kazanmış, gitmiş almış arabasını. Ama ben bu arabayı istiyorum arkadaş. Hemen gittim kapısını çaldım. Ya dedim senin araba çok güzel. Ben bu arabayı istiyorum arkadaş.
Bam diye çarptı kapıyı. Terbiyesiz. Neyse geldim eve. Deli olacağım ya. Araba çok güzel arkadaş. Ben bu arabayı istiyorum. Ertesi gün gene gittim. Ya dedim bak öyle suratıma kapıyı çarpmayacaksın bir kere. Ayıp. İki, ben bu arabayı istiyorum. Dan gene çarptı kapıyı. La havle. Neyse hala düşündükçe sinirleniyorum ya. Kardeşim ben bu arabayı istiyorum. Her gün gideceğim onun kapısını çalacağım. Bu araba benim. Bu kadar. Sinirlendirmeyin adamı.
Nereye giderse hepsinden kapı dışarı edildiler, hala anlamıyorlar.
Suçluluk duygusu. Hak etmedikleri bir şampiyonluk kazandıklarının gayet farkındalar. O yüzden 2022 şampiyonluğundan çok 2011 konuşuyorlar. Bu sene kazandıkları şampiyonluktan daha çok 2011 yılında kazandıklarından bahsetmenin yegane sebebi bu. Suçluluk hissediyorlar çünkü.
Uğur Dündar, Ekrem İmamoğlu'nu davet ederek kendisine 61 numaralı Fenerbahçe formasını hediye etti ve ortalık karıştı. Sizin bu davetle ilgili görüşleriniz nedir?
Uğur Dündar divan başkanı olarak daha imzası kurumadan adeta 5. günün şafağında doğudan gelen Gandalf gibi icraatlara başladı. Ama İmamoğlu vakası kendisini büyük sıkıntıya soktu diyebilirim. Hadi İmamoğlu'nu çağırdın. Arkadaş neden 61 numaralı Fenerbahçe forması hediye ediyorsun? Neden zaten alev alev yanan Trabzonspor Fenerbahçe gündeminin altına odun atıp ateşi harlıyorsun? Yaptığın bir hata, özür dile. Neden özür dilemiyorsun? Onun yerine açıklama üstüne açıklama yaparak kendini, kendi haklılığını ortaya çıkartmaya, gündemi bu noktada değiştirmeye çalışıyorsun. Benden uyarması. Sürekli atıl kurt modu hem kendisine hem de Fenerbahçe'ye büyük zarar verir. Fenerbahçe'yi siyaset içine çekme çabası Fenerbahçe'de büyük sorunlar yaratır. Geri planda kalması ve esas işine odaklanması gerektiğini düşünüyorum.
Ben Uğur Dündar'ın yerinde olsam Ali Şansalan yazılı bir formayı verirdim İmamoğlu'na. Ama tabii ben Uğur Dündar'ın yerinde değilim. Ama eğer Uğur Dündar Trabzon taraftarına illaki şirin görünecekse bence 61 değil de 8 numaralı formayı vermeliydi.
Oraya Ekrem İmamoğlu son derece net bir şekilde mesaj vermeye gelmiş. İyi niyetli değil Ekrem Bey oraya gelirken, o kravatı giyerken, o kitapları getirirken. Ayıp. En kibar tabirle. Densizlik. Öte yandan Uğur Dündar'ın yaptığı yani 61 numaralı formayı böyle vermek, sırta sırta o kitaplarla poz vermek falan. Şuursuzluk. Gene kibar tabirle ifade edeyim. Ben bir Fenerbahçe olarak utandım. Yani o kitabı görünce mesela bakıp aha ne kadar şakacısınız Ekrem Bey deyip bunu yapman lazım. Divan Kurulu Başkanlığı adaylığını açıkladığı süreden beri zaten bir türlü oturmayan bir şeyler var benim kafamda. Çok son derece samimiyetsiz buluyorum kendisini. Kimse kusura bakmasın.
Hilal Kaplan'ın Medeni Bağdat Caddesi'ne bakın. Trabzonspor Türkiye'nin takımıdır. İstediği yerde şampiyonluğu kutlar. Tweet'i için ne düşünüyorsunuz?
Evet arkadaşlar, bence büyük futbol duayeni, büyük spor yorumcusu Hilal Kaplan 100 yılın tweetlerinden birini atmış olabilir. Açıkçası ben Ahmet Ercanlar'ın cevabını gördüğümde inanılmaz güldüm ve %100 kendisine katıldığımı söylemek istiyorum.
İsim hafızam bazen beni zor durumlara düşürüyor. Kimdi Hilal Kaplan diye bir an hatırlayamadım böyle. Google'lamak zorunda kaldım. Kimdi Hilal Kaplan ya diye. Sonra ha dedim ya. Kabataş yalancılarından. Bak kendisi çok fazla ciddiye alınacak bir insan değil, kusura bakmasın. Medeni bir ülkede olsaydık, hani medeni Bağdat Caddesi falan demiş ya. Medeni bir ülkede yaşıyor olsaydık gerçekten Hilal Kaplan kalitesindeki bir insan gazeteciyim diye gezemezdi ben o yaptıklarından sonra.
Medeni Bağdat Caddesi'nde de kimsenin Hilal Kaplan okuduğunu, Hilal Kaplan izlediğini, Hilal Kaplan'ı dikkate aldığını falan zannetmiyorum zaten. Cevap vermeye gerek yok. Ama şöyle bir şey yapılabilir mesela sosyal deney olarak.
Fenerbahçe forması giydirip Trabzon şehrine sevdiği arkadaşlarıyla beraber gönderelim. YouTube'da Fenerbahçe forması Trabzon'da gezen arkadaşların challenge videolarında başlarına neler geldiğini izlememiş olabilir. Eğer izlemek isterse ya da o videoların birini çekmek isterse Fenerbahçe formasını ben kendisine hediye edebilirim. Bakalım Trabzon'da başına medeniyet ölçüsünde neler gelecek.
Sonra bir daha bir tweet atsın bakalım, onu okuyalım ne oluyor diye.